Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, demin başlamıştık hukuk dili ve terminolojisi dersine e, dokuzuncu sınıflarda. Devletin temel organlarını anlatmıştım bir önceki derste. E, merak ederseniz bir üstteki videoya baktığınızda bunları görebilirsiniz arkadaşlar. İşte devletin temel organlarının neler olduğundan bahsettik. E, bunların e, hangi kurumlar tarafından kullanıldığını söyledim. Kuvvetler ayrılığından bahsettim. Ve e, yasama yetkisinin e, özelliğinden bahsettik. Üç tane. Bunları geçen ders görmüştüm. Bu ders ise size anlatacağım şeyler T B M M üyelerinin seçilmesi e, ve milletvekillerinin e, yani milletvekili olabilmek için hangi şartların gerekli olduğunu ve kimlerin milletvekili olabileceğini değineceğiz. Ve son olarak da e, milletvekillerinin görevlerini daha iyi yerine getirebilmeleri için onlara tanınan bazı haklar ve en son olarak da milletvekilliğinin düşürülmesi hallerine değineceğim ve dersi bitireceğim arkadaşlar. O zaman e, T B M M üyelerinin seçilmesiyle başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da bulunur. Çünkü başkentimiz Ankara'ydı. Ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı yüz tane milletvekili vardır arkadaşlar. Bu sayı önemli çünkü birçok yerde karşımıza çıkabilir. Adalet bölümü öğrencisinin e, en azından mecliste kaç tane milletvekili olduğunu mutlaka ama mutlaka bilmesi lazım. Ve milletvekili seçimleri beş yılda bir yapılır arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Yani milletvekili seçimleri ne zaman yapılıyormuş? beş yılda bir yapılıyor arkadaşlar. Milletvekili seçimleriyle birlikte Cumhurbaşkanı seçimi de aynı gün yapılır. Yani Cumhurbaşkanı e, seçileceği zaman milletvekili seçimleri de yapılıyor. İkisi birlikte yapılıyor ve bu süre beş yılda bir yapılıyor. Bazı durumlarda erken seçim yapılabilir. Bunun için meclis üye tam sayısının beşte üç çoğunluğunun oyu gerekir. Yani üç yüz altmış tane milletvekili ya da üç yüz altmıştan daha fazla milletvekili bir araya gelip de biz erken seçim yapalım dediği zaman ülke beş yılı dolmadan da erken seçime gidebilir arkadaşlar. Bazı durumlarda hani biz dedik ya normal şartlarda ülkedeki seçimlerin süresi beş yıldır ama bazı durumlarda bu beş yıldan daha uzun bir sürede sarkabilir. Peki neden böyle bir şey olabilir diyecek bakacak olursak ülkede olağanüstü bir durum söz konusudur. Yani bir savaş vardır. Bir savaş olduğu zaman ülke can derdindeyken seçim derdine düşmesin diye böyle bir kural getirilmiş arkadaşlar. Savaş olduğunda e, bir yıl savaşın e, bitene kadar ya da bir yıl boyunca seçimlerin ertelenmesine karar verilebilir. Eğer savaş hali devam ediyorsa peyderpey bunlar uzatılabilir arkadaşlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde boşalma olması halinde mesela atıyorum e, Adana'nın şu an mecliste e, farz edelim ki ne yirmi tane milletvekili var. Bilmiyorum kaç tane olduğunu. yirmi tane milletvekili var ama öyle bir e, hal yaşandı ki Allah göstermesin işte bazısı vefat etti, bazısı istifa etti. Bir de baktık ki Adana'nın e, milletvekili kalmamış. Adana'nın milletvekili kalmadığı zaman işte sadece o bölgeye has ara seçime de gidilebilir. Yani bütün ülkeyi ilgilendirmedi, yani bütün ülke için değil, sadece Adana için ara seçime gidilebilir arkadaşlar. Daha sonra T B M M üyelikleri seçildikleri bölgeyi değil, bütün milleti temsil eder. Arkadaşlar bakın burası önemliyse altını sağını solunu bir yerlere çizebilirsiniz. T B M M üyeleri yani milletvekilleri sadece seçildikleri bölgeyi ya da kendilerini seçeni değil, bütün milleti temsil ederler. Buradaki kendilerini seçen dediği şey şu arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok parti var. A partisi, B partisi, C partisi, D partisi, E partisi, işte bilmiyorum otuz tane miydi, kırk tane miydi bilmiyorum kaç tane sayısı olduğunu. Bu kadar parti var. Ve bu partilerden her birisinden milletvekili çıkıp meclise gidebiliyor. Meclise geldikten sonra oraya çıkan milletvekilinin göğsünü gere gere şunu demesi lazım. Ben Türkiye'nin, Türkiye'deki herkesin milletvekiliyim. Sadece şu partinin milletvekiliyim dememesi lazım. Ya da sadece şu e, seçim bölgesinin, ya da işte mesela atıyorum Adana'dan seçilmiş, ben sadece Adanalıların milletvekiliyim dememesi lazım. Onun çıkıp orada, ki zaten yasayla bu söyleniyor, sadece kendisini e, kendisini seçen bölgenin ya da kendisini seçenlerin yani mensubu olduğu partinin değil, bütün Türkiye'nin e, milletvekili olması gerekir arkadaşlar. Evet, milletvekili seçilebilmek için bazı şartlar gerekli. Yani her can isteyen milletvekili olamıyor. Bunun için bazı e, durumlar ortaya konulmuş ve bunlar da yazılı olarak kanunen e, öngörülmüş, söylenmiş arkadaşlar. İlk önce Türk vatandaşı olması gerekiyor birisinin e, milletvekili olabilmesi için. Daha sonra biliyorsunuz seçilme yaşı yeni düştü. Eskiden e, yirmi beşti milletvekili seçilme yaşı ama artık on sekiz yaşına düştü. Bu yeni bir kuraldır. on sekiz yaşına düşü, on sekiz yaşında olanlar da milletvekili olabiliyor arkadaşlar. Ve en az ilkokul mezunu olması gerekiyor bir milletvekilinin milletvekili olabilmek için. Kısıtlı olmamak diye bir ifade var arkadaşlar. Kısıtlı olmamak şudur. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Onu da açıklayayım size.
Mahkeme kararıyla, yani mesela adamın kötü bir alışkanlığı vardır, alkoliktir, e, mahkeme kararıyla kısıtlanmıştır, işte bir aşırı derecede savurgandır, kendi evine bakamıyordur gibi vesaire bu tür sebeplerle mahkeme tarafından kısıtlanmışsa bu adam milletvekili olamaz. Se- sebebi çünkü adam kendisine bakmaktan aciz. Millete nasıl bakacak? Daha sonra kamu hizmetinden yasaklı olmamak da yine milletvekili seçilmek için gerekli olan şartlardan birisidir arkadaşlar. Kamu hizmetine yasaklı olmamak dediğimiz şu. Yani e, devlete karşı bir suç işlememiş olması lazım ya da işte e, memur olmasına engel olacak bir durumun olmaması lazım. Ve askerlikle ilişiğinin olmaması da yine e, bu şartlardan birisidir. Askerlikle ilişiğinin olmaması demek şu arkadaşlar. Bir, kadın olursun, askerlikle bir işin yok zaten. E, herhangi bir problem yok. İki, eğer erkeksen askerlik e, yapma çağındaysan ya askerliğini erteletmiş olman lazım ya da askerliğini yapıp gelmiş olman lazım. Tabii ki e, çürük almış olabilir. E, daha farklı bir sebeple mesela askerliğin bedelli de yapmış olabilir ama askerlikle bir alakasının olmaması lazım. Yani milletvekili seçilen kişinin askerler tarafından kolundan tutulup da işte sen askerliğini yapmasın, yapmamışsın diye götürmesi hoş bir görüntü olmaz tabii ki. Daha sonra taksirli suçlar hariç toplam bir yıl veya daha fazla e, hapis ile ağır hapis cezasına hüküm giymemiş olması da önemli şartlardan birisidir. Hocam taksirli suçlar ne diyecek olursanız, taksirli suçlar şu arkadaşlar, kişinin e, bilmeden, istemeden işlediği suçlarla alakalıdır. Yani e, bir kişi birisini bile isteye öldürdüğünde kasten adam öldürmüş olur. Bakın kasten diyorum. Adam öldürmüş. E, bu ağır bir hapis cezasını gerektirir. Dolayısıyla bu kişi milletvekili olamaz. Ama e, trafikte araba kullanıyordur. Tamamıyla kendi yolunda gidiyor. Bir anda algınlığına gelmiştir. Bir kaza yapmıştır. Yine birisinin ölümüne sebebiyet vermiştir. Bakın burada kişinin o kişiyi öldürmek gibi bir niyeti yok. Bilmedi, istemedi en azından. İstemediğinden dolayı e, birisini öldürmek istemediğinden dolayı böyle bir şey yaptığından milletvekili olabilir arkadaşlar. Zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlı iflas gibi yüz kızartıcı suçları işlememiş olma. Yani bu suçlar yüz kızartıcı suçlar niteliğindedir. Böyle bir suç işlemişse ne kadar ceza aldığının bir önemi yok. Kesinlikle milletvekili olamaz. Zimmet dediğim, bunları daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Duymadıysanız en azından size şöyle bir küçük ipucu vereyim ya da kısaca değinmeye çalışayım. Zimmet, devletin malını kendi üzerine geçirmektir arkadaşlar. İhtilas, zimmetin nitelikli halidir. Yani devletin daha fazla malını hani e, bile isteye ya da sistemli bir şekilde kendi üzerine geçirmesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İrtikap, Devletin kendisine vermiş olduğu nüfuzu, yani gücü, kudreti kendi işini kullanmak için harcamasıdır. Mesela bir polis memurunun bir e, taksi şoförüne e, işte beni evime götürmezsen sana ceza yazarım gibi kullanması irtikap suçuna örnek olabilir arkadaşlar. Rüşveti duymuşsunuzdur muhtemelen. E, bunları açıklamama gerek yok. Onlar bilindik şeyler. Dolanlı iflas gibi bir şey var. Bu da arkadaşlar iflas etmediği halde iflas etmiş gibi kendisini göstermek buna örnektir arkadaşlar. Diğer bazı suçlar da var. Onları da söyleyeyim size. Kaçakçılık, resmi ihale ve alım satımlara fesat karıştırma, devlet sırrını açığa vurma, terör eylemlerine katılma ve bu gibi eylemleri tahrik ve teşvik suçlarından birisiyle hüküm giymiş olanlar da milletvekili olamaz değerli arkadaşlar. Sonraki konumuz milletvekili olmak için görevden çekilmesi gereken bazı meslek grupları vardır. Onlara değineceğim. Yasa koyucu şöyle düşünmüş. Diyor ki bu adamlar zaten devlette çalışıyor. Siz devlette çalışan bir devletin memurusunuz. Siz eğer milletvekili olmak istiyorsanız bu görevinizi bırakmanız gerekiyor demiş. Kimler bunlar affedersiniz? Yüksek yargı mensupları, işte Danıştay'ın e, üyeleri, Yargıtay'ın üyeleri, Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri. Eğer milletvekili olmak istiyorsa görevlerinden çekilmesi gerekir. Hakimler ve savcılar, yüksek öğretim kurumlarındaki öğretim üyeleri, yüksek öğretim kurumu üyeleri, yani YÖK'te çalışanlar bizzat. Kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevler, yani memur olarak çalışan herkes. Yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri. Bunu şöyle de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Devlette çalışan işçiler milletvekili olmak istediği zaman görevinden istifa etmesine gerek yok. Eğer memursa görevinden istifa etmesi gerekir arkadaşlar. Ve bir diğeri silahlı kuvvetler mensupları arkadaşlar. Yani orduda çalışıyorsa da görevinden çekilmesi gerekir. Bakın şurada e, istisna notlar var. Bunlar önemli. Hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları milletvekili seçimine girdikten sonra zaten eğer seçilirlerse istifa etmek zorundalar. Seçilmezlerse bile tekrar görevlerine dönemezler. Yani bir kişi hakim, savcı ya da ordu mensubuysa bir siyasi partiden milletvekili olabilmek için seçime girmişse seçilmese bile tekrar görevine iade olunamaz. Diğer burada yazan diğerleri görevine tekrar dönebilir ancak bunlar görevine tekrar dönemez. Neden hocam diyecek olursanız. Örnek vereyim size.
Atıyorum mesela bir hakim oldu. İşte atıyorum A partisinden seçime girdi hakim. A partisinden seçime girdi, kazanamadı, milletvekili olamadı, tekrar milletvekilliğine geldi. Bir gün devran döndü, bu hakimin karşısına işte B partisi ile A partisinin arasında bir dava geldi. Ne olacak o zaman bu hakim? Hakim belli zaten A partili olduğu. E, o zaman diğerleri bu hakime güvenir mi? Güvenmez tabii. O zaman işte yasa koyucu bunu önlemek için demiş ki arkadaşım eğer sen milletvekili olmak istiyorsan tamam seçime girebilirsin, başım gözüm üzerine, ama seçimden sonra sen bir daha asla görevine geri dönemezsin. Evet, bir diğer önemli not da şuydu arkadaşlar. Bir kimsenin milletvekili seçilebilme yeterliliğine ilişkin şartları taşıyıp taşımadığına Yüksek Seçim Kurulu karar verir. Yani e, ben milletvekili olmak için gittim, e, başvurdum. Bu başvuruyu yaptıktan sonra Yüksek Seçim Kurulu bakıyor. Benim geçmişimi araştırıyor. İşte e, adli sicilime bakıyor. E, diğer şartlarım uyuyor mu? İşte yaşım on sekizden büyük mü? İşte ne bileyim o suçların herhangi birisine bulaşmış mıyım? E, ilkokul mezunu muyum? Gibi bu şartları kontrol eder ve Yüksek Seçim Kurulu karar verir milletvekili olup olamayacağını. Son slayt arkadaşlar. Ve e, milletvekili seçildikten sonra onların görevlerini daha rahat, daha huzurlu ya da görevlerini layıkıyla yerine getirebilmeleri için onlara yasa koyucu tarafından bazı haklar tanınmış arkadaşlar. Bunlardan birincisi yasama dokunulmazlığı, diğeri ise yasama sorumsuzluğudur. Peki yasama dokunulmazlığı nedir hocam? Şöyle tanımlıyoruz onu. Seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutuklanamaz, sorguya çekilemez ve e, yargılanamaz arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Diyor ki ne? Eğer milletvekili yasama faaliyetlerini yerine getirecekse her canı isteyen ona bir kir atmasın, her canı isteyen ona bir suç atmasın. Ya da bu adamlar e, başkaları habire bunları e, kara, adamın ömrü karakolda geçer. E, habire böyle e, bu yasama dokunulmazlığı söz konusu olmasa. İşte bunları engellemek için yasama dokunulmazlığı diye bir kavram getirmiş arkadaşlar. Bu kişiler seçimden önce de olabilir, sonra da olabilir. E, meclisin kararı olmadığı sürece tutuklanamaz, sorguya çekilemez ve yargılanamaz arkadaşlar. Bir diğer yasama sorumsuzluğu, milletvekilleri meclis çalışmalarındaki oy ve sözlerini, yani sonuç itibariyle bir yasa yapılacağı zaman işte meclis başkanı soruyor. Diyor ki ne? Buna katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz diye. Onlar bu konu hakkında oy verebilirler ya da kürsüye çıkıp o konu hakkında eleştirilerini dile getirebilirler. İşte bunlardan dolayı e, o oturumdaki e, Başkanlık Divanı'nın teklifi üzerine meclisçe başka bir karar alınmadığı sürece bunlar meclis dışında tekrarlamak veya açığa vurmaktan sorumlu tutulamazlar. Yani diyor ki ne? Mecliste böyle bir karar almıştır. İşte bir gizli oturumlar. Gizli oturum olduğu zaman elbette ki uymaları gerekir ama böyle bir şey söz konusu değilse onlar meclisteki konuştuklarını ya da orada verdikleri oyları dışarıya çıkıp da söyleyebilirler. Bunun için onlara herhangi bir yaptırım söz konusu olamaz demiş arkadaşlar. Yasama sorumsuzluğunu da böyle anlatabiliriz. Peki milletvekili olduktan sonra bu milletvekilliği nasıl bitebilir ya da milletvekilliğinin düşme halleri nelerdir, onlara bakalım arkadaşlar. Nasıl bitebilir dedim. Bir, burada yazmıyorum onu söyleyeyim. Zaten beş yıl bittikten sonra milletvekilliği biter arkadaşlar. Ee, yeni bir seçim olursa da milletvekilliği biter. Bu milletvekilliği sürdüğü süre içerisinde, yani devam ettiği süre içerisinde milletvekilliğinin düşme halleri nelermiş onlara bakalım. Bir, bir kişi milletvekili iken e, Cumhurbaşkanı seçilebilir. E, başkan veya Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanma halinde meclis üyeliği kendiliğinden düşer. Yani Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı halinde e, Cumhurbaşkanı bir milletvekilini Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atayabilir. O zaman doğrudan milletvekilliği düşer. Aynı zamanda e, bir bakan olarak da atayabilir. Atadığı zaman da yine milletvekilliği kendiliğinden düşer arkadaşlar. İstifa, devamsızlık, e, milletvekiliğiyle bağdaşmayan iş yapmakta ısrar etme halinde T B M, T B M Genel Kurulunca meclis üyeliğinin düşmesi kararı verilebilir arkadaşlar. Yani bu e, bir ay içinde beş birleşime katılmadığı zaman da yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu milletvekilinin düşmesi kararını verebilir arkadaşlar. Kesin hüküm giyme ve kısıtlanma halinde verilen kararın T B M M Genel Kurulu'na gelmesiyle de meclis üyeliği son bulur arkadaşlar. Yani e, bir kişinin milletvekili olmasına rağmen bir suç işlediği mahkeme tarafından e, kesin kararı verilmişse, çünkü bunu yargılaması için de T B M M karar verilmiştir. O zaman e, bu kişinin de meclis üyeliği son bulur arkadaşlar. Evet, buradan da e, bu dersimizde de milletvekilleriyle ilgili bilgiler vermeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. T B M üyenin seçilmesinden bahsettik. E, milletvekilinin seçilmesi için, seçilebilmesi için gerekli olan şartlara değindik. E, ve milletvekili olmak için görevden çekilmesi gereken meslek gruplarına baktık. Bazılarının işte hakim, savcılar ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının eğer milletvekilliğinden e, milletvekilliğine başvurmuşlardı ve geri çekilmişlerse tekrar görevlerine dönemeyeceklerine değindik. Ve son olarak da onlar için tanınan bazı haklara değindim ve e, dersi sonlandırıyorum arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.